Bak şimdi söyleyeceğime var ya, Ahmet Başkan diyecek keşke Aşık Kul Nuri'nin tarafında olaydı. Dinleyin şimdi. Ama siz de aynen yapıştıracaksınız, hiç korkmayın. Bu ne söyler ise sakın inanma. Bu ne söyler ise sakın inanma. Sözünün üstüne vurur bin yama. Ankara'dan getirdiğime aldanma. Dağköy'de bırakacağım ormana. Seni de seni, ormana, seni de seni, ormana, seni de seni. Ankara'dan getirdiğime aldanma. Dağköy'de bırakacağım ormana. Seni de seni, ormana, seni de seni, ormana seni. Vallahi pili de bitti, kendi de bitti.
Hiç korkmayın bak. İnanın ki son biraz önce nasıl buradan bu paraşütlü bombalar patladı ya. Son bombayı patlatıyorum inanın ki. Ama biraz önce müşerve ettim ondan gizlim bakın. Neyledin de ey kardeşim neyledin? Dağ köylü yaylasında gönül eyledin. Biraz önce Kozlu'nun muhtarına tembih eyledim. Sabahından katacak çobana. Seni ama bak. Ya dayanamadım, bu taraf alkışlıyor.